Lazım. Bunu her zaman ben savunuyorum. Selim buna empoze etmiş olabilir ama ben ondan daha çok savunmaya başladım bunu.
Mesela Milli Eğitim Müdürü'yle nasıl görüşelim yani?
Milli Eğitim Müdürü'yle nasıl görüşelim?
Yani hapishane kıyafeti giyerek mi mesela?
Mesela harikasın hocam.
Geçen sene köfte meselesi.
Vallahi harika. Bunu yapabilir.
Böyle mavi çizgi, mavi siyah.
Önlük giyip girelim. Milli Eğitim Müdürü'ne
Ya hiç değilse adam Allah Allah buna niye böyle gelmiş, manyak mı bunlar desin ya.
mavi önlükler.
Biz değiliz. Ben buna inanıyorum. Evet.
O zaman şöyle
Bir gün yani her gün öyle.
Hocam konseptime aykırı vallahi.
Hocam bunu her gün yaparsak, bunu her gün yaparsak sıra dışılıktan çıkar ama bir gün yapalım diyorsan ben katılabilirim buna. Kızlar siyah etek beyaz gömlek, biz de siyah pantolon beyaz
Maskeli bala
Olur bence
gömlek. Giyelim bir gün giyelim.
bir gün bir sunumda mesela öyle bir şey yapabiliriz yani. Hani
ama öyle siyah beyaz değil. Absürt bir şey kardeşim. Yapacaksan adam gibi olsun.
kıyafet de olsun, olsun süper mi?
Yedi kişi.
Hayır. Şöyle bir şey olabilir.
Hep eğleniyorsunuz.
Mesela hayır.
Hayır.
Hayır tulum, tulum giyebiliriz ya. Tulum Tulum öyle yani.
Olur olur tabii ya.
O zaman arkadaşlar bunu herkes düşünsün bence de. Cemil Başkan'ın rapor sunumu yaparken hepimiz çok farklı absürt bir kıyafet giyelim.
Nasıl?
Ya diktirelim ya yaptıralım.
Tulum tulum. İyi olur.
Mesela şu olabilir. Dediğim gibi siyah pantolon, beyaz gömlek. Herkesin kravatının rengi farklı. Birisi kırmızı, birisi siyah, birisi yeşil, birisi mavi.
Çektiğim an ya direkt konuş.
Kızlar bile kravat takmış. Ne kadar güzel.
Evet hocam.
O yüzden başkası olarak.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz yani ne kadar güzel oldu.
Beni çek, beni çek.
Bu güzel bir şeydi bence.
Arkadaşlar evet, kamu kurumları ve özel kurumlardan yardım demişim.
Beni çek, beni çek.
Yardım alabileceğimiz her yerden yardım alalım. Yardım isteyelim. Bunda bir sakınca görmüyorum ben.
Yardım sandığı oluşturalım.
Yani şu şekilde maddi ve manevi yardım. Her türlü olabilir. Manevi olarak daha fazla. Bu zaten kiminle biraz daha ziyade dalış yapıyor ama ben burada nasıl yapacağımız noktasında bir açılımdır. Arkadaşlar proje grubuna dahil edeceğimiz kişiler olacak biliyorsunuz. Proje, e,